Arkadaşlar selam. Evet arkadaşlar, Dark Riddle'ın yeni bölümü çıkmış. Evet, ilk bizde arkadaşlar. İlk bizim kanalımızda izliyorsunuz şu anda. Başka hiçbir yerde bulamazsınız. Ben bir kapsülde uyandım. <gasps> Ulan Mars'a mı geldik yoksa? Başka bir dünyaya geldik arkadaşlar. Aa, burada kim var? Aa, sen kimsin? Ya sen kimsin ki? Aa, kızın biri beni uyandırmadı. Arkadaşlar o kim? Aa, Dark Riddle da karşımda duruyor. <gasps> Abi burası neresi böyle? Mars'a mı geldik? Dünyanın... Arkadaşlar başka bir dünyada hayat var galiba. Evet arkadaşlar şu anda burada ne var? Evet. Buraların hepsini açmamız lazım. Nasıl geldik biz buraya? Tabii ki portaldan geçerek geldik. Aa, ne oluyor? Bir şey oluyor. Aha, Dark Riddle orada bir şeyler yapıyor. Aha, bir tane yengeç var orada. O ne? Aa, bu uzaylılar. Abi bu. Oo, olamaz. Şuraya bak.
Kendime ya.
Aa arkadaşlar. Anam.
Ee,
Dark Riddle robotmuş. Arkadaşlar herkese duyurun. Dark Riddle, Dark Riddle ne ya? Evet, Dark Robot diyelim biz ona. Gel gel gel. Gel.
Kim robotmuş? Kim robotmuş?
Arkadaşlar şimdi en baştan başlayıp hızlıca oraya Mars'a doğru gideceğiz.
Aa, kafama bir şey attı, elma attı, en sevdiğim şey.
Ya numara yapma, numara yapma Dark Riddle, senin sırrını öğrendik. Sen bir robotmuşsun. Hem de uzaylıların kontrolünde bir robotmuş arkadaşlar. Ne öğrendik? İnanılmaz bir şey öğrendik. Hemen hemen arkadaşlar burayı çok hızlı bir şekilde geçeceğiz buraları ve tekrar Mars'a geleceğiz. Vay. Evet arkadaşlar çok heyecanlıyız ya çünkü bizim ilk bizim kanalımızda izleyeceksiniz arkadaşlar yeni bölümü şimdi. Evet, bu P J Games kanalımızın ve arkadaşlarımızın, arkadaşlarımızın, abonelerimizin ayrıcalığı. Evet şimdi gel bakalım, gel sana bir tuzak atalım, gel bakalım.
He, sen, ben, aa, aa, tuzağa düştüm ya.
Aa, şaşırdık mı?
Tuzağa düştüm.
Şaşırdık. Saftirik. Sen tuzakların hepsine zaten düşüyorsun. Evet şimdi hemen anahtarları bulmamız lazım. Evet hızlı bir şekilde. Evet şu bodruma inen, şu uzay üstü gibi olan yere, laboratuvara inen kapıyı, dev kapıyı açmamız lazım. Şifreyi bulmamız lazım. Evet hızlı bir şekilde çok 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 hızlı olmamız lazım. Bu arada geliyor mu diye şüpheleniyorum. Yakalanmayacağız abi. Amacımız hiç yakalanmamak. Bakalım başarabilecek miyiz? Sarı anahtar nerede? Turuncu, pardon, turuncu anahtarı bulduk. Evet hızlıca Mars'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Birazdan portaldan geçerek uzaya çıkacağız arkadaşlar. Evet. Videomuzu sonuna kadar izleyin çünkü arkadaşlar birazdan yeni bölümü, evet Mars kısmına oraya gireceğiz. Ama önce buraları halletmemiz lazım. Evet. Geliyor mu lan? Ya seni de es geçmeyelim, gel gel.
Ee, içeri girdim şimdi.
Aa saf direkt yukarıdan kırdım diyeceğim, yukarı çıkıyor. Lan oğlum buradayım lan ben. Lan oğlum buradayım lan. Hemen beyaz anahtarı alalım abi. Pil de alalım mı? He? Pil alalım mı abi? Lazım olur mu? Bence olabilir. Gel gel pil gelsene ya. Abi buraya yapıştırmış bunu. Lan geliyor mu acaba? Heh. Abi pil aldık, hemen beyaz anahtarı al. Koş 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 koş. Şimdi abi hemen. Hemen. Evet şok tabancasını alıp o kapıyı açıp. Lan kaç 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 kaç.
Aa, buradaymışsın. Ben de camdan indim aşağı.
Ya dostum ayıp ediyorsun ama ya. Sen robot değil misin ya? İstediğini yaparsın sen ya. Uçarsın kaçarsın ama ya robotlar saf değildir ya arkadaşlar. Bu uzaylıların eline geçmiş bir robot olduğu için.
Rod mu? Dondurmacı Rod mu?
Lan robot diyorum, ne rodu? Arkadaşlar dondurmacı Rod'la karıştırdı kendisini. Ulan çok dondurmacı Rod'un oyunu çok oynamış galiba arkadaşlar. Çok izlemiş. Bizim kanalımızda e, dondurmacı Rod'un bütün videolarını izlemiş galiba bizim Dark Riddle. Robot, robot. Haberi yok ya. Adamın robot olduğunu haberi yok. Çünkü arkadaşlar biraz önce gördük değil mi? Dark Riddle'ın içine bir tane uzaylı bir yengeç gibi bir şey girdi ve evet onu kontrol altına aldı. Abi şok oldum resmen ya. Ben Dark Riddle'ı gerçekten bir insan zannediyordum ya. Çok ilginç değil mi? Hemen sarı anahtarımızı hemen açmamız lazım. Evet şok tabancasını alacağız abi. Şuradan geç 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 geç.
Çok hızlı olmamız lazım abi. Uzayda şu an bir de o kapsülün içindeki kız kimdi ya? Evet arkadaşlar merak ediyor musunuz? O kapsülün içindeki kız kimdi? Demek ki o oyunun yeni bölümlerinde demek ki o kız da bize yardım edecek. Ama biraz ters bir kıza benziyor ya. Uyandırmayın beni, gidin başımdan falan filan triplerine girdi ya. Evet şok tabancamızı aldık. Şimdi hemen gidelim o kapıyı açalım. Biraz gıcık bir kıza benziyor ama yapacak bir şey yok. Uzayda sonuçta evet birisi bize yardım edecekse tabii ki o edecek. Şimdi hemen gidiyoruz abi. Hemen gidelim açalım açalım. Gel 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 gel. Evet abi çok hızlı bir şekilde açmamız lazım. Ve şifreyi öğreneceğiz. Hemen bodrum katına gireceğiz. Lan Saftirik Dark Riddle neredesin? Neymiş? bin dokuz yüz otuz beş mi? Oo tarihe bak. bin dokuz yüz otuz beş. Hemen gelelim abi. Hızlı bir şekilde girmemiz lazım. Lan kapıyı kapat. İşimizi bozmasın abi. Dark Riddle işimizi bozmasın. Biz de sanki olaydan haberimiz yokmuş gibi davranacağız. Dark Riddle'ın uzaylı olduğunu söyledik ama dur kendisine çaktırmayalım durumu. Evet. Seni gidi seni. Sen Wilson amcanın kuzenisin. Ha, bunu Wilson amcaya da en kısa zamanda söyleyelim arkadaşlar. Senin kuzenin uzaylıymış diyelim. Ha geliyor lan bu. La kaç kaç kaç.
Hii, hii, burada buluştuk sende.
Lan.
Kıyafetimi beğendin mi? Hani senin şeyinin adı gibi pijama.
Lan ne? Arkadaşlar bizim kanalımıza pijama diyor. Pijam. Lan P J Games'iz biz. Pijama. O pijama askerler o başka bir şey. Saftirik seni.
Çizgili çizgili baksana, çok yakışmış değil mi?
Sen. Sen hangi hapishaneden kaçtın? Kaçık. Ben şurayı açayım hemen. Aa, üstüme atladı.
Aa, Mars'tan kaçtım, Mars'tan.
He arkadaşlar evet şurada bir şifre var gördüm. kırk sıfır sekiz. Evet hemen. Anam bu benim peşimi bırakmıyor. Evet şuradaki dolapta da yeşil anahtar olması lazım.
Sen robot musun?
Ha, ben mi? <laughs> Ya robot olan sensin.
Robot.
Bu gerçeğiyse buna nasıl anlatacağız abi?
Seni yakalayacağım, kablolarını bozacağım.
Dur dur bak şimdi bak şöyle bozuluyor bak. O olay şöyle oluyor bak. Gel yaklaş. Yaklaş böyle kafana vurdun mu böyle kartı? He. Ne oldu? Devrelerim bozuldu.
Aa!
Devreler bozuldu. Ne oldu? E şimdi abi yeşil kart almamız lazım. Hızlı bir şekilde yeşil kart alacağız. Hemen koş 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 koş. Şimdi gidelim abi yeşil kartımızı alalım. Nerede abi yeşil kart? Heh. Gel bakayım buraya. Şimdi hemen bunu kullanmamız lazım. Lan peşimizi bir bırakmıyor.
Sakın portaldan geçme, uzaylı olursun.
Arkadaşlar ben resmen Dark Riddle'a acıyorum ya. Evet kırk sekiz sıfır sekiz girdik. Çünkü onu uzaylılar ele geçirmiş. Onu şu an dünyaya ele geçirmek için kullanıyorlar. Haberi bile yok ya safın.
He, yine mi geldin?
Bak elimde ne var senin için bak böyle. Ne oldu ne oldu? Şimdi yukarı şurayı açmamız lazım. Evet. Aa buraya şey direkt şey lazımdı buraya. Bir tane yuvarlak. Gel buraya gel gel. Lan lan lan. Oha dondurucu. Oha dondurucu resmen beni donduracaktı. Evet. Evet arkadaşlar şu demir tekerlekli bir şey var onu aldık. Direksiyon mu nedir bu ya? Traktör. Traktör. Anam. Lan bu da beni çekip duruyor. Evet hemen şuradaki suyu çekilsin abi. Kırmızı anahtarımızı alalım. Arkadaşlar çok az kaldı. Evet. Evet arkadaşlar birazdan acayip bir, güzel bir yere geleceğiz. Evet kimse videonun başına ayırmasın arkadaşlar. Evet. Hemen gelelim şuraya. Evet arkadaşlar. Gel lan buraya gel gel. Son bir dondurayım seni gel. Ne oldu? İyi ne? Ne oldu? Don, donuk kaldı. Don, dondu kaldı abi. Hemen şimdi kırmızı anahtarımızı hemen kullanalım abi. Sonra da Lexian K'de bir tane anahtar var ya, uzaylı anahtarı, onu da kullanacağız ve hemen açıyoruz abi. Hemen şimdi açıyoruz. Şimdi portaldan sonra acayip efsane bir yere gideceğiz abi. Mars'a gidiyoruz arkadaşlar. Mars'a gidiyoruz. Mars'ta hayat varmış ya.
Bakalım. Evet, şunu da takalım şuraya. Hop. Hadi koçum, hadi koçum, hızlı ol biraz ya. Bak burada bekliyoruz abi. Bunu da takalım hemen. Bunu da enerjiyi vermiştik abi. Bunu da hemen takıyoruz. Saftirik Dark Riddle. Neredesin bakayım? Evet, şunu da taktık. Kırmızı butonumuza basıyoruz. Ve uzay yolculuğuna hazır mısınız arkadaşlar? Evet, yine yine kapsülde uyanacağız galiba. Anam koş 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 koş. Evet, bizim Dark Riddle gelmeden koşmamız lazım. Hop. Gel gel, seni de götüreyim. Lan sen zaten oradasın ya. Evet, haberi bile yok ya Saftir'in. Hemen şuradan portaldan da alıyoruz abi. Bakın bakın şimdi nereye gideceğiz? Hop girdik. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Yeni bölüm hazır mıyız? Evet hadi hadi çabuk çabuk. Evet, kapsülde deminden uyanmıştık. Burada bir tane kart vardı, onu alacaktık. Evet şimdi bakın tekrar Dark Riddle'ın durumuna bakın ya. Abi ben hiç böyle bilmiyordum ya. Şuraya bakın. Ana abi bu, ben bunu bir yerden tanıyorum ya. Biliyor musunuz arkadaşlar bu nereden? Oha şuraya bak ya. Bu nasıl bir şey abi?
<laughs>
Ana.
Oh be, doldum.
Aha, aa bu kız. Neyse o kıza sonra bakacağız abi. Uyandırmayalım şimdi. Valla ters bir şey olur. Evet burada neler var abi? Aa burası dükkan. Buradan istediğimiz şeyleri alabiliyoruz. Tabii abi şu an şu an neyse ihtiyaçlarımız cebimizde. Bu ne diyor abi? Burayı aç diyor. Evet arkadaşlar burayı açtık. Aa burada bir tane kart var. Arkadaşlar sandıktaki kartı mutlaka almamız gerekiyor. Çünkü bu mutlaka bir yerlere açılıyordur. Boşuna buraya koymuş olamazlar. Ya tamam tamam. Şunları atmam lazım. Evet onun yerine hemen bir yer açacağız. Şimdi evet bu kapı, hangi kapıyı açacağız bunu arkadaşlar? Ya gümüş kilidi açar biliyorum zaten ya. Evet hemen gidiyoruz şimdi. Kartımızı almamız lazım. Kart heh iki numarada. Gel abi gel gel. Kredi kartı çeker gibi hop. Bas bakalım abi yeşile. Oo abim resmen Mars'ta bir bu koloniyi ne zaman kurmuşlar abi? Kimsenin haberi yok böyle bir şeyden ya. Şuraya bak. Demek ki dünyamızı istila etmek için gelecekler. Evet Dark Riddle normal bir insanmış. Anam bunlar ne? Anam bunlar donduran robotlar. Kaç kaç kaç. Aha <gasps> dondum. Abi şu malzemeler biraz hafifleyeyim şöyle. Gel lan buraya gel gel gel. Şu tabancasını bakın. Heh. Oho ne oldu? Şş, alo. Heh. Vallahi var ya aklınızı alırım aklınızı. Aha burada bir tane panel var. sıfır on beş diyor. Aha sıfır on beş ne? Demek ki on beş tane bir şey toplayacağız. Ne toplayacağız? Gel aha. Aha, abi robotları falan ne güzel indiriyorum aşağıya. Gel. Anam şu dondurucu robot bana ateş etmesin. Koş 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 koş. Arkadaşlar onların elinde bir şey vardı. O kameralı robotların üzerinde bir şey vardı.
Buraya mı geldik ikimiz de?
Geldik geldik geldik. Geldik. Şu an dur seninle uğraşamam. Şu an şu an Mars'ları durdurma, durdurmak istiyorum. Anam nerelere geldik ya? Evet. Acayip acayip bir yere geldik. Aa burası neresi?
Marslılar yakalayın, düşman var.
Düşman var. Arkadaşlar Marslar bizim düşman. Kim kimin düşmanı ya? Ya ben dünyalıyım dostum ben. Anam bu robotlar benim. Lan lan çabuk çabuk önce ben çekmem lazım. Çabuk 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 çabuk. Allah! Bunlar beni sürekli donduruyor. Abi etrafta bunlardan o kadar çok var ki. Evet çabuk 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 çabuk. Hadi hadi. Arkadaşlar on beş tane böyle kapsül gibi bir şey toplamamız lazım. Olamaz, ben ateş etmeden ateş ediyor ya, çok hızlılar. Burada arkadaşlar Dark Riddle'ın haricinde bir sürü düşmanımız var. Gel lan buraya. Heh.
Abi beni attım. İsabet etti mi ya? Etti etti. Etti galiba. Anam ha, Dark Riddle geliyor. Kaç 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 kaç. Koş koş. Koş abi koş, topuk topuk. Nerede? Nerede? Burada bir yerde. Aha buradaymış. Gel lan buraya.
Ben geldim.
Al o zaman. Al o zaman.
Ya.
<gasps> O da beni dondurdu. Olamaz. Ondan önce, ondan önce uyanmam lazım. Çabuk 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 kaçmam lazım. Lan. Evet.
Yakalayacağım. Yakalayacağım seni, Marslılara vereceğim. Beni serbest bırakacaklar o zaman.
Dark Riddle oğlum sen insansın insan. Lan kendine gel oğlum ya.
Ben insanım, sen robotsun.
Oha neyin? Ya.
Robotlara yakalama.
Heh, böyle böyle kalırsın. Bu kart burayı açmıyor. Allah. Evet abi. Evet on beş tane şey bulacağız arkadaşlar. Daha bir tane bulamadık. Evet evet biliyorum biliyorum. Bakayım buraya on beş tane bir şey yerleştireceğiz. Aha bir tanesini gördüm. Bir tanesi burada yerde. Dur dur şunları bir ateş edeyim. Allah. Resmen savaşıyoruz abi bunlarla. Anam bu abi burada uzay mekikleri falan var ha. Şuraya bak, uzay mekiği dolu burası. Heh. Gel lan buraya, gel gel gel. Hadi hadi hop. Ay koçum. Oo bir tanesini dondurduk. Diğerini de donduralım. Hadi. Oh onu da var ya, çok süper oldu. Hemen şuradaki şeyi alalım. Evet evet evet. Şuna basıyoruz. Yok yok on beş tane eksik. Evet ne var abi burada? Heh, şu kapsüllerden alacağız. Arkadaşlar bunlardan on beş tane toplamamız lazım. Evet bir tanesini takalım hemen, ne olacak bakalım. Vay. Abi resmen bir şey çalıştı orada. Kaldı on dört. Arkadaşlar on dört tane daha toplamamız lazım. Abi.
İşte insan orada yukarı çıkıyor.
Ulan bu Dark Riddle var ya, başımızın belası oldu. Aha.
İnsan o insan.
Evet insanım ben. Sen? Sen nesin? Tabii insanız. Aha burada abi acayip odalar var. Asansöre bak, nereye gidiyor bu? Bu yukarı aşağı itiyor bu. Anam yanlışlıkla ateş ettim. Bu aşağı itiyorsa. Abi bir, bir yerimden kıpırdayamadım. Anam geliyor geliyor, gel gel.
İşte robotu gördüm orada. Sen.
Allah konuşma, fazla konuşma. Gel. Oo burası yukarı ışınlıyor. Abi burası mükemmel efsane bir yer. İstediğim zaman oradan da aşağı iniyorum. Şuraya bak. Nerelere geldik ya. Evet abi şurada özel kapsüle kapsül bulmamız için bulduğumuz bütün kutuları açmamız gerekiyor. Bakayım ne var burada. Evet şurada bakalım. Açılsana. Açılması lazım bunların. Kartla mı açılıyor bunlar? Aha bir şey oldu. Ha sonradan açılıyor. Ne var bunun içinde? Aha pil var. E abi bize kapsül lazım. Acaba piller mi işimize yarayacak? Bu piller zaten bizim bizde var. Aha kapsül buldum. Evet bunlar enerji kapsülü galiba arkadaşlar. Evet muhtemelen abi bunlardan on beş tane toplayınca evet bir tane uzay gemisini kaçırabileceğiz belki de. He? Bilmiyorum. O da sürpriz olsun arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar bunu bir dizi halinde yapacağız. Evet bir, bir sonraki bölümde o uzay mekiğiyle herhalde kaçacağız. Şu an ben de bilmiyorum. Şu an kimse bilmiyor arkadaşlar. İlk defa biz oynuyoruz çünkü. Evet tekrar kapsülün oraya geldik. Pardon burası. Evet. Bakayım şu kutunun içerisinde işimize yarayacak bir şey var mı? Heh. Ya kız ne yapıyorsun sen burada?
Uyumaya çalışıyorum, uyandırma ya.
Ya kafayı... Ya sen hayatında hiç uyumadın mı dünyada? Evet. Orada bir tane kapsül.
Evet.
Allah Allah bir de garip garip cevaplar veriyor. Evet diyor. Abi buradan bir tane daha kapsül var. Enerji kapsülü o orada dursun abi. O garanti. Çünkü Dark Riddle buraya gelemiyor abi. Hemen şuradan tekrar geçelim. Dark Riddle buraya gelemiyor arkadaşlar. Evet şimdi şu robotlardan mutlaka saklamam, saklanmamız lazım çünkü. Heh, uzaktan. <gasps> O bana ateş lan lan lan. <clears throat> Aha, isabet ettirmiyorum. Tam kafadan vurmamız lazım abi. Gel lan buraya. Gel seni gideceğim. Lan olamaz. Abi elimdeki tabanca şarj olana kadar o beni vurdu ya. Evet gel lan buraya. Aa, koş koş koş. Kafası dönüyor görüyorsun değil mi? Heh. <laughs> Ne oldu? Donup kaldın değil mi öyle? Al bir tane daha. Bunları tamamen bozamıyor muyuz ya? Evet abi. En son sonra buraya basacağız arkadaşlar. on beş taneyi tamamlayınca sonra buraya basacağız ama bir saniye dur. Dur. Dur bakayım, saklanayım şu şeyden. Evet bire on beş diyor abi. Şu an on dört tane daha bulmamız lazım. Pek kolay değil arkadaşlar. Çünkü her yer bu dondurucu robotlarla dolu. Bir de başımızın belası Dark Riddle var. Başka buralarda bulabileceğimiz bir yer var mı? Evet şurada. Aa, bunları atabiliyoruz. Gel lan buraya. <clears throat> Çok güzel atamıyoruz. Bayağı ağır onlar ha. Elimizdeki silah Allah'tan var ha. Aa, buralara çıkabiliyor muyuz? Oo. Hii, o da beni dondurdu. Abi etrafta kaç tane var sayamadım lan. En az on tane şey var, düşman var ya. Abi çok iyi savaşmamız lazım. Çok iyi isabet ettirmemiz lazım. Eğer elimizde böyle bir tabancası yoksa gerçekten işimiz çok zor. Aha, ne yapıyor lan orada? Aha.
İyi, bu gerçekten robot mu? İnsan mı? Çözemedim ben ya. Ben insan.
Aha, dondurdum onu. <laughs> Ulan uzaktan dondurdum. Evet şimdi şuradaki üst taraftaki şeyi şunları açabilecek miyiz bakalım şu kutuları. Bunlar da böyle. Aha yok. Dur bakayım bunun içinde ne var? Aa boş. Anam boş çektik ya. Ya hani bunda da boş yok. Bunda da boş yok da ne? Şimdi şuraya çıkalım abi. Evet bunları ittirebiliyoruz, kaktırabiliyoruz abi istediğimiz gibi. Anam bu şey yerimizi söyleyecek şimdi arkadaşlar. Aa bir tane kapsül buldum, çok iyi. Evet oldu iki. Daha on üç tane var abi. Evet şu kapılardan bir türlü geçemiyoruz. Şu aralara girelim. Aha orada mavi bir yer var. Oraya girsek mi acaba? Lan bir de ışınlanırız bir yere, başka bir yere. Hiç gerek yok abi. Hemen macera aramaya gerek yok. Evet bakayım etrafa. Aha saf saf dolaşıyor yine ya.
İmdat! Beni kurtarın buradan.
Şunu.
Çok korkuyorum ben.
Heh. Şunları yükleyelim. Lan niye korkuyorsun? Arkadaşlar gördünüz her yüklemede arkada bir şey oluşuyor. Evet dört tane yükledik şu ana kadar. Evet. Her şeyi buraya yüklüyoruz. Ondan sonra bakalım belki de burayı yok edeceğiz abi. Acaba hangisi? Ben de şu an sonunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar onu ikinci bölümde öğreneceğiz. Onu da en kısa zamanda arkadaşlar çekeceğiz. Yapacağız abi o işi. Şimdi şunlara bir saklanalım. Abi bunlar birbirini saldırtabiliyor muyuz? Bir de abi şu havada uçan kameralar var ya. Ona bu neydi ya? Havada uçan kameralar var ya, onların elinde de kapsül var arkadaşlar. Onları da onları da parçalayarak e, elimizdeki silahla onları da yere düşürüp elinden alabiliriz. Anam. Abi ben bunlardan vakit bulamıyorum ki. Evet. Aha. Dur dur ben. Evet bunlar garanti abi. Bunlardan istediğimiz zaman alabiliriz. Abi biri bodruma mı girdi? Abi başka birisi daha mı girdi yoksa? Hii, olamaz. Burada da kapsüller var abi. Bunda abi üzerindeki karakterleri görüyor musunuz? Bunlar uzay karakterleri he. Marsların alfabesi galiba bu. Şunları al, al abi. İnşallah şunlar. Aha, aha orada orada. Bakalım sen de açıl, sen de açıl. Boş. Ya bunlar herhalde arkadaşlar üçlü. Bir tanesinde kapsül oluyor, bir tanesinde enerji kapsülü. Birisinde pil oluyor, diğeri boş oluyor genelde. Dur şunu uzaktan bir dondurayım şunu. Lan seni saftirik saftirik. Heh.
İyi.
<laughs> Aa nereye geldik abi, şuraya bakın. Oo, hani Mars'ta hayat yoktu hani. Abi bu koloni resmen, şuraya bak abi, bitkilere bak, uzay bitkisi bunlar. Rengarenk, inanılmaz, gözlerim kamaştı resmen.
Vay be, şuraya bak, müziğe bak abi, harika bir yer burası. Peki burada kapsül bulacak mıyız? Burada robotlar var mı? Kafamda deli sorular. Aha şunlar. Oo, burası robot dolu. Kaç kaç kaç. Kaçma kaçma dur. Önce onları dondurduk. Evet, oo bir tane kapsül. Anam şunu alalım, hop hop. Evet nasıl aldım kaçtım ama. Evet arkadaşlar daha on bir tane bulmamız gerekiyor. Herhalde şunların elinden alacağız, dur. Bunlar en azından etrafta dolaşıyorlar. Biz çok gizli olanları... Aa, isabet ettiremiyorum ya, niye öyle? Çok hareketliler abi. Şuraya bak ya, elimde Allah'tan çok pil var abi. Gel gel gel, elinden alacağım. Alamıyorum. Abi şu an alamıyorum çünkü onları bozmadan alamıyoruz arkadaşlar. Heh. Bir kere, kere daha ateş etmemiz lazım. Heh. Hadi hadi hadi. Heh. Oo, gördünüz mü? Arkadaşlar bu robotları böyle aşağı indirerek elindeki şeyi alıyorsunuz. Evet başka ne var burada? Bu bitkiler zararlı olabilir. Yani ne olduğunu bilmiyoruz. Aha burada bir şey var diyor. Aa şunu da alalım, şundan alalım. Gel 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 gel. Evet şimdi şundan alalım. Heh. Oo. Abi ettim sana iki. Evet altı etti galiba. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Asıl evet enerji topladığımız enerji bir şeyleri, kapsüllerini uzay gemisini belki de devreye geçireceğiz. Ama şimdi bir ara verelim arkadaşlar. Evet bir sonraki bölümde tamamen şey yapacağız. Bu kız da beni uya... Biz abi hemen portala geri dönelim abi. Portala geri dönelim biraz. Evet biraz kafa yoralım bakalım ne yapabiliriz ne edebiliriz, biraz kafa yoralım çünkü gerçekten çok enteresan ya. Evet şimdi tekrar kapsüle girdik. Bakalım nereye gidiyoruz buradan. Yoksa Dark Riddle'ın laboratuvarına geri mi dönüyoruz acaba? Kesin. Kesin öyle. Evet bakalım şimdi. Oo abi gerçekten geri döndük he. Evet istediğim zaman. Evet. Şimdi istediğim zaman buradan şey yapabiliriz.